Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel şerbetli bir tatlı tarifimle geldim. O zaman geçelim malzeme listesine. Öncelikle tatlımızın şerbetini yapıp soğutacağız. Tatlı sıcak, şerbeti soğuk olacak. Şerbeti için malzemeler: iki su bardağı şeker, iki su bardağı su, bir dilim limon. Hamuru için malzemeler: yarım su bardağı un, yarım su bardağı irmik, yarım su bardağı şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı yoğurt, üç adet yumurta, bir paket vanilya ve kabartma tozu. Karıştırma kabımızın içine öncelikle yumurta ve şekerimizi döküp elimizle çırpıyoruz. Geride kalan bütün malzemeleri de ekleyip tekrar çırpıyoruz. Karışımı yağlanmış dikdörtgen borcama döküyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pembeleşinceye kadar pişiriyoruz.
Fırından çıkan tatlımızın ilk sıcaklığı çıktıktan sonra soğuk şerbetimizi tatlımızın her yerine döküyoruz. Birkaç saat buzdolabında beklettiğimiz tatlımızın üzerine Hindistan cevizi ile süsleyip servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.